Fiat Bilaller Yetkili Servisinden Ali ben. Hasar bölümünden hizmet vermekteyim. Hasarlı aracımız servisimize geldikten sonra öncelik olarak kaydı açılır. Gerekli evrakları müşteri tarafından temin edilir ve dosyası oluşturulur. Dosya oluşturma aşamasında gerek modül ekranından gerekse müşteri hizmetlerine destek alarak eksperin aracı görebilmesi için dosyası oluşturulur. Yaklaşık 12 ve 48 saat arasında gelip eksper aracı gördükten sonra eğer aksi bir durum yok ise aracın onarım onayını verir. Sonrasında eğer mobil onarıma gidecek parçalarımız varsa öncelik olarak onlar sökülüp mobil onarıma gönderilir. Sonrasında yeni parçalar elimizde var ise demonteleri yapılır. Boya bölümüne geçiş sağlar. Burada işlemlerimiz biraz uzun sürer boya bölümünde. Yaklaşık 3-4 gün gibi bir süre alır. Sonrasında araç toplanmak için tekrar kaporta bölümüne geri dönüş sağlar. Aracın gerekli ayar ve geri montajı yapıldıktan sonra kontrol amaçlı tekrar boya bölümüne geçer. Eğer boyada bir kusur yok ise pastacılığa yapılır. Oradan araç yıkama bölümüne geri döner. Sonrasında gelip kontrol amaçlı yıkamadan sonra rötuş ve kontrolleri yapılır. En son kalite kontrol, sıvı kontrolleri ve elektronik kontrolleri yapıldıktan sonra müşteriye araç geri teslim edilir.